Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mükemmel bir kostüme bakıyoruz. Dün böyle şey en son Mortis burada bırakma nedenim iki tane karakterim kaldı. 800 yapacağım. Ondan burada o kaldı. Bir de o ara elmas satın aldım ya, sürekli Vodafone'dan mesaj geliyordu. Ne yapacağımı da şaşırdım. Onunla öyle bir süre Mortis ekranda durdum. Sonra Bea'ye bakmaya gittim. Bea'nin kostümü indirimli gelmiş. Ben bunu yan hesabımda gördüm. Ana hesabımda görmemişim. Yan hesabımda o günlük hediyeleri falan almak için girdiğimde gördüm. Sonra geldim buraya. Dedim neyi deniyorsun? Alacaksın zaten. <laughs> Neye bakmaya girdin? Çünkü bu kostümü ne zaman görsem her seferinde denediğim için artık. Benim zaten ses efektleri falan çok hoşuma gidiyordu. Direkt aldım ben bunu. Bence başka zaten düşmez bu teklif. En iyi teklifteyken aldım diye düşünüyorum. Çok iyi oldu. <laughs> Valla ben 55 kere Vodafone'dan mesaj geldi. Bir de burada 5 saat Bea'yi bulamadım. Bea'yi gerçekten görmedim akşam. <laughs> Ben böyle aradığım karakterleri genelde göremem. Bir karakter arıyorsam göremem. 50 kere gittim geldim gittim geldim. Yok, Bea yok. Bea'yi almışlar. Kaç kupa olduğunu da hatırlamıyorum. Bir türlü Bea'yi bulamadım. 50 kere aşağı indim çıktım. Çok komik ya. Bea yok. Benim Bea'yi almışlar falan yapıyorum ben. Abi bir de şey duydum ya. Geçen yayına bir çocuk geldi. Diyor ki ay çok güzel ya. Ses efektleri, görüntüsü bilmem nesi çok güzel. Görev yaptım birkaç tane bununla. <laughs> Yalan. <laughs> Yalan, görev mörev yapmadım. Görev yoktu. Öylesine maçlara girdim. Tabii ki de bununla olmayacağı için buradaki maçlar hiçbiri olmadı. Neyse boş verin bunu. Şimdi aldım bunu. Güzel kostüm falan. Bug'larla ilgili bir şey söyleyeceğim. Belki bileniniz vardır aranızda. Varsa yazıverin bir zahmet nasıl düzeleceğini. O çocuğu ben bir daha nasıl olsa görürüm. Şimdi bir tane çocuk geldi yayına. Diyor ki Bibi'nin kostümünü almış. Bukta kalmış. Kostüm mostüm yok. Sıfırlanmış mı ne olmuş? Bir şey olmuş hesabı. Karakter yok yani. Görünmüyormuş hiçbir şey galiba Bibi'de. Ya kostüm mostüm gözükmüyormuş gibi bir şey. <laughs> Tam anladım. Böyle buk gibi bir şey olmuş. Saçma sapan, tamam mı? İşte ne yapacağım falan filan diye şey yaptı. Ben de dedim ki oyunu sil. Tekrar yükle. Belki hani olur. Sonuçta kendi hesabı, mailini bilmem nesini biliyordur. Ama olmamış. Neden olmamış dedim. Çünkü çocuk yaptım dedi. Olmamış. Ne yaptıysa olmamış bu arada. Deneyebileceği her şeyi denemiş ya. Anlatıyor işte. Şöyle böyle bilmem ne falan filan diye. Olmamış.
Nasıl oldu anlamadım. Hiç bak dün kostüm alırken o aklıma gelmedi benim. Öyle bir şey olsa ben sinir olurum. Ben o kadar şeyi alayım. Kostümü alayım. Ondan sonra bukta kalsın gitsin. Böyle bir saçmalık var mı? Neyse düzelttim bilmiyorum. Yani 1-2 gün oldu bunu söyleyelim bana da. Tam da emin değilim ne yaptığına dair. Bizde hiç böyle şeyler olmuyor. Niye başkalarının sürekli böyle saçma sapan şeyler başlarına geliyor? Vallahi hiçbir fikrim yok. Bile de burada ne işim var ki ona da hiçbir fikrim <laughs> yok. Bu map'te 8-8 görevlerim vardı. Onları yaptım. Savaş topu görevim vardı. Onu bitirdim. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler. İki hesabımda çok görevim vardı. İki hesabıma da aynı görevler geliyor. Surge. Ondan sonra bir de savaş topunda kazan. İki görevimi de bitirdim. Bunu burada ne işim var Melike demem. <laughs> Kostümü aldım diye bununla 55 tane maç attım böyle. Girdim hepsine. Surge güzel gidiyor. Surge'le Colt güzel gidiyor bu map'te. Ben mesela yan tarafta doğduysam direkt takım arkadaşıma yardım etmek için içeriye zıplıyorum. Edgar da öyle. Onlar güzel gidiyordu. Ben şimdi Bea'nin kostümünü aldığım için ondan bununla takılayım buralarda dedim. O yüzden şöyle girdim durdum sürekli. Bea'nin kostümü de çok güzel ya. Zaten benim almak istediğim kostümleri sayıyordum ya hep. 4 kostüm daha alacağım diye. İşte Bea, Tonton. Tonton bir kostüm var, onu beğeniyorum. Yıldız fırlatıyor falan yani. Söylemiştim onu ben zaten. Onlar çok hoşuma gidiyor benim ya. Bir de kötü Cini. Bir de Max. Max'in koca kafalı kostümünü belki alırım, tam bilmiyorum da belki o da. Yani tam emin değilim ondan da. Bakalım. Bakacağız. Buradan sonra vazgeçtim ben. Şey yaptım. Ne onun adı? Şeye geçtim galiba diğerine. Ay fıçı fıçıymış diğer takım arkadaşımız. İşte onun gibi var ya bir tane Max. Onu almak istiyorum aslında bir de. Ama kötü Cini herhalde önceliğim. Şimdi Bea'yi aldım. İlk istediğim alacağım kostümlerden Bea vardı. İşte Tonton'un kostümünü beğeniyorum. Bir fındık kıran var ya, yıldız falan fırlatıyor. O hoşuma gidiyor. Kötü Cini'yi de bayağı beğeniyorum. Kötü Cini olabilir. Bir de işte Max alırsam Max. Başka da öyle beğendiğim başka bir... Bak bir tane mesaj geldi. Gördüm. İşte bir de onu alırsam o. Başka çünkü beğendiğim başka bir kostüm yok. Ay Allah'ım girdik şansımıza neresi geldi. Bir de karşıda şey var. Tabii. <laughs> Ya.
Byronlar, Taralar, şeyler. Nita'mız maşallah zaten. 5 saat sonra oyun oynayası tuttu onu. Hatta hiç oynayası tutmadı onu. Hep böyle oradaydı. Böyle ne bileyim değişik değişik şeyler işte. O içinde de öyle. <laughs> Hep böyle bir maçları denedim işte ben. Ama şey böyle bir de artık hani böyle çöp ettiler gibi bir şey ya. Hani daha bu karaktere ne kötülük edebilirsiniz acaba? Yapmadıkları kalmadı ya B'ye. Her şeyleri değişti bilmem ne falan filan. Mahvettiler güzelim karakter. Şu kupa kasma işini bugün ara vereceğim. Çünkü bugün sevmediğim bir map var. İki tane karakterim kaldı zaten. Biri Mortis, biri de Piper. Piper niye kasmamışım hiçbir yerde onu da hiç bilmiyorum. Onu bayağı unutmuşum ben. Kalmış öyle. Ama onları kasarım. Bu map gittikten sonra kasarım. Ben onu çünkü şey bu map'ten sonraki map'te Mortis kasıyordum zaten. Ya da kafatasında falan kasıyordum da. Çok giresim gelmedi ya bu. Bakalım 850'lerde sanki oluverecekmiş gibi geldi bana ama bilmiyorum, bakacağız. Ama bizimkiler kavga etmekle. Pemem arkadaş ya. Hiç olmadık. Bütün maçları kaybettik şaka gibi. Allah'tan şey kupa düşmüyor burada o yüzden. <laughs> O yüzden böyle saçmalayabildiğim, takılabildiğim kadar buralarda takılmaya çalışıyorum. Görevleri bitirmeye çalışıyorum. Minnoş hesabımda görev bitiriyorum, kutu açıyorum. Tabii en son Crow çıktığı için bir süre bir şey vermez artık. Ama ben yine de kutuları açıyorum orada da. Burayı da tamamladım. Sondaki kutular birikmeye başladı artık. O 30 gün var ya. Kesin 100 tane falan kutu biriktiririm ben. Şu pazartesi günü yeni karakter gelecek ya, ben sonda biriktirdiğim kutuları belki açarım o gelince. Ama onu da 7. 10 seviye basarsam açsam daha mantıklı. Şimdi Brawl Pass'te gelen karakterin kartlarını biriktiremeyeceğim. Bilmiyorum, kafam çok karışık bu konuda. Kutu açmamın hiçbir anlamı yok benim için. Kart gelsin diye de kutu açmak boş boş saçma geliyor bana. Brawl Pass'leri almadığım için artık kutudan çıksın istiyorum karakter. Gerçi Albay çok erken çıkmıştı bana ya. 7. 8. kutuda çıkmıştı yani. Bu maçta da hani harbiden bir tane uzakçı benim.
Bu maç da zor geçti. Tek başıma ne yapayım? Harbiden tek başıma ne yapabilirim? Gidip gidip öldüler, saçma sapan ya benim maçlar. <laughs> Buradaki maçlar saçma sapan geçsin de benim şeydekiler düzgün geçsin. Ne onun adı? Kupa kastıklarım düzgün geçsin. Bize uyar vuralım. Baksana. Yakıncılar zaten. Bu Shell de gidiyor şeyin yerini belli etmeye şuraya. Ya niye gidiyorsun adamın yanına? İkisi de yerini gördü işte. Bunlar böyle işte. Ve bu maçı verdik. Her neyse. O zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye.